Merhaba arkadaşlar, bugün sizde Cessna yüz yetmiş iki uçağını yapmaya çalışacağız. Bunu istemişsiniz, bunu bulmaya çalıştım. Umarım yaparız. O zaman hadi başlayalım. Evet, internete Cessna yüz yetmiş iki yazdığınızda bu uçağın şekli şemali çıkıyor. Bu şekilde uçağımız gözüküyor. Pek çok ülke bunu kullanmış. Ama Türkiye'de kim kullanmış derseniz Türk Hava Kuvvetleri de kullanmış. En çok güzel kaplaması olan Türk Hava Yolları var arkadaşlar. O güzel bir şekilde gözüküyor. Biz Türk Hava Yolları'nı yapmaya çalışacağız. Uçağı, uçak bu şekilde. Uçağı şöyle bir incelediğimizde bakın güzel bir şekli var. Ee, şurada iki tane ışık var. Alttakilerde ışık yok ama üstte iki tane şöyle ışık gibi bir şey var. Şöyle bir görüntüsü var. Gördüğünüz üzere bir pervaneli uçak bu arkadaşlar. Evet. Şimdi e, bizim bulduğumuz maket planı bu şekildeydi. Tabii ben size bunu paylaşmayacağım. E, bu çünkü yeşilli sarılı yabancı bir ülkenin maketi. Fakat biz bunu neye çevirdik? Biz bunu Türk Hava Yolları'na çevirdik. İnternetten araştırdığımda genelde Türkiye'de Türk Hava Türk Hava Yolları bu uçağı kullanmış ve e, gördüğünüz üzere Türk Hava Yolları'nın o lale resmi var. Kuyrukta yine e, Türk Hava Yolları logosu var. Altta ismi var arkadaşlar. Bakın yanında Turkish Airlines bayrak e, logomuz, bayrağımız var. Bu şekilde Türk Hava Yolları yapmaya çalışmış. T C buraya bir kelime yazmış. Artık onun mantığını bilmiyorum. Taz. Garip garip üç harfli kelimeler var. Ee, evet, şöyle baktığımızda bunun modelini yapmak iste-, isteyenler için böyle bir çıkartma da var. Bu internette satılıyor. Turkish Cessna yüz yetmiş iki diye geçiyor bu. Uçağımızın bakın yandan görünüşünde şu üç tane şey göze batıyor. Bir, şu öndeki logo. İki, ismi numarasıyla şu gül. Üç de kuyruk. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de kanadın üstünde de var. Şu kanadın üstünde de şunlar var. Onlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şöyle baktığımızda kanadın üstünde bu logoların olduğu önemli bir şekilde gözüküyor. E, değişik değişik hani Türk Hava Kuvvetleri'nde de vardı ama en güzel Cessna yüz yetmiş ikiyi gösteren bu olmuş arkadaşlar. Kırmızı beyaz renkleriyle, lalesiyle, numaralarıyla çok güzel bir görüntüsü olmuş. Bu yüzden ben şu gördüğünüz şekilde yapmaya çalışacağım. Yani size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, dediğim üzere bu şekildeydi planı.
Ee, biz bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın aynı şeyleri koymaya çalıştım. Bu arada bunu buna çevirmek çok zordu. Bakın garip garip bir sürü yeşil sarı renk var. Bu renkleri yok edip siz bu renklere çevirmeniz gerekiyor. Yani planda, yani sizdeyken ben yapmaya çalıştım ve bayağı zordu. Yani şunları falan oturtmak bayağı zordu. O yüzden uzun sürdü. Ama inşallah siz bunu yapabileceksiniz. Bakın üst tarafın bu olduğu, şu taraf üst taraf nereden biliyoruz? Çünkü kır, e, üst tarafta böyle kırmızı logosu var. Şurada da ışık gibi bir şey var. Bundan iki tane var. Bir burada bir burada. Şurası alta denk geliyor. Burası üste denk geliyor. Peki bunu siz nasıl yapacaksınız? Öncelikle ben size açıklamada bir tane video vereceğim. Yapılış videosu diye. Bakın burada çok güzel bir şekilde şu plana göre anlat, anlatmış. Bakalım şimdi şu plana göre anlatmış. Siz bu plana göre izleyeceksiniz ama mesela oradaki parça aslında sizinki şöyle olacak. Bunlar olacak. Ama şekil değişmiyor arkadaşlar. Şekil değişmiyor. Siz bu, bu plana göre inceleyip bu videoya bakarak yapmaya çalışacaksınız. Açıklamada maketin planı diyeceğim. Belirteceğim. Bu planı yapacaksınız. Maketin yapılış videosu diye belirttiğimde bu videoyu izleyerek yapacaksınız arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde yapmış adam. Ee, şirin bir Cessna yüz yetmiş iki oluyor arkadaşlar. Bayağı da ben beğendim. Tabii benim bunu çekecek zamanım yok ama siz yaparsanız çok güzel bir şey olur. Bu arada yapan arkadaşlar mutlaka Instagram'dan bana fotoğraf yollasın. Çok merak ediyorum. Tabii bu resmi görüyoruz da bunun Türk Hava Yolları şeklini arkadaşlar bayağı merak ediyorum. Bunu çok isteyen oldu. İsteyen arkadaşlar yapın. Fakat fotoğrafını Instagram'dan yollayın. Biz de kanalımızda topluluk kısmında paylaşalım. Diğer arkadaşlarımız da görsün arkadaşlar. Evet, e, açıklamaya yapılış videosu ve maketin planı diye iki tane bırakacağım. Onlara bakarak yaparsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Benden bu kadar arkadaşlar.
Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler, hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri, hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızıl Elma. Ve dahası için ne duruyorsun? Hadi, beğen, yorum at ve abone ol.
Merhaba arkadaşlar, kısaca size maketleri nasıl yapacağınızla ilgili yönlendirme vereceğim. Evet, kanalımıza girdiğimizde video listeleri var. Burada tüm maketler video listesi var. Buradan baktığınızda maket videoların hepsini göremezsiniz. Tüm maketlerin yanında tümünü oynat seçeneği var. Ona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi tüm maketlerin listesi vardır. Buradaki videolar her maketin nasıl yapılacağını anlatmaktadır. Bir tane maket seçelim. Mesela F dört maketi nasıl yapılır videosu var. Tıkladık. Evet, tıkladığımızda bakın elli sekiz dakikalık maketin nasıl yapılacağını anlatan videomuz var. Peki planını nasıl çıktı alacaksınız? Her videonun açıklama kısmına baktığınızda arkadaşlar bakın e, maketin planları diye maket planları mevcuttur. Mesela maketin planları için buraya tıkladığınızda maketin planları açılmaktadır. Gördüğünüz gibi şu anda F dört açtık. F dört uçağının maketinin planları. Bunları herhangi bir yerden yazdırdığınızda kesip yapıştırarak buradaki videoları takip ederek e, Türk Silahlı Kuvvetleri aracının maketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video işinizi görmüştür.